Herkese merhaba, ben Bernis. Bugünkü videoda yapacağım açılım bir ilişkide üçüncü kişilerin olduğu durumlara bir bakmak istiyorum. Üçüncü kişiler aradan çekilecek mi? Üçüncü kişilerin durumu ne olacak? Buna bir göz atmak istiyorum. Destemi önce güzelce karıştıracağım. Videomu izleyen ve etkileşime geçen herkesin niyetine olsun diyorum. İyice karıştıralım desteği ve de diyeceğim ki ilişkimde aklımdaki kişiyle benim aramdaki ilişkide üçüncü kişilerin durumu nedir? Ne olacak? Aradan çekilecekler mi? Kestim destemi. Bir bakalım. Bir bakalım kartlar ne diyecek? Şimdi zaten arasında bu konu yüzünden tartışma çıkıp ilişkide bir bitiş, yıkım yaşayanların çoğunlukta olduğunu görüyorum. Bu yüzden ayrı olma durumlarınız çok da çok ayrı olanlar çok daha fazla çoğunluğun içerisinde görünüyor. Bayağı bir kıskançlık ve tartışma yaşanmış ve sırt dönen taraf siz olarak görünüyorsunuz. Fakat karşımızdaki taraf, aklınızdaki kişi sizinle olan iletişimi ne yapıp edip nasıl yoluna koyup da düzeltebileceğine dair şu anda kara kara düşünüyor durumda. Ve ikili bir vakit içerisinde tekrardan sizinle görüşeceğini söylüyor. Fakat bu üçüncü kişinin durumu nedir? Şimdi bir bakalım. Üçüncü kişinin evlilik olduğu ve resmi nikahlı bir eş olduğu durumlar burada söz konusu. Evlilikle ilgili de bakın zaten yolların ayrılacağı ve biteceği kesin olan bir ilişkiymiş. Sadece birazcık sabra ve zamana ihtiyaç var diyor. Üçüncü kişi oldukça eli güçlü olan birisi. Yani bu evliliğin bu açılımda niyet ettiğimiz kolektif bilinçte üçüncü kişinin evli olunan nikahlı eş olduğu durumlar çok daha fazla. Onu söylemek istedim aslında. Ve de eski eş olmak istemeyen bir eş adayı, eşimiz var burada. Yani boşanmak istemiyor veya boşanırsa karşılığında talep edeceği şeyler kalbinizdeki kişiyi zorlayacak nitelikte. Ayrıca evlilikte çocukların da durumu söz konusu. Evli olup da çocuğu olan kişilerle ilişkisi olanlar daha çok açılıma yansıdı. Şimdi sizden özür dileyerek veya gönlünüzü almaya çalışarak yine zaman isteyerek gelecek olan bir karşı taraf var ama evlilikle ilgili de zamana yayılmış olarak eşiyle evliliklerinin bitmesi konusunda konuştuklarını, olayın artık bir süre sonra boşanma noktasına gelmesiyle ilgili hemfikir olacaklarını, olduklarını, daha doğrusu ileride böyle bir sürece gireceklerini, bunun ön hazırlığını yaptıklarını, aslına bakarsanız çocuk veya çocuklar sebebiyle ilişkinin Birazcık daha sürüncemede kalıp uzadığını söylüyor. Şimdi kolektif bilincin çoğunluğunda evlilik var ama evli olmayıp arada üçüncü kişi olanlar için çok iç açıcı görünmedi tablo. Şöyle söyleyeyim, üçüncü kişilerle iletişimin hala devam ettiği, hatta aslında biter gibi olmuş, size yönelinmiş ama tekrardan öbür tarafa doğru bir yönelim olduğu ve dikkat edin, karşınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi size bunu söylemiyor ve sizi kandırıyor ya da yalan söylüyor ya da gerçekleri saptırıyor olabilir. Ve yani üçüncü kişilerin karşımızdaki kişi, aklımızdaki kişi üzerindeki etkisi çok fazla. Yani oldukça çekici buluyor, etkileyici buluyor bu üçüncü kişiyi ve sizinle onun arasında inanılmaz ikilemde kalmış durumda ve kara kara ne yapacağını düşünüyor. Yani iki tip açılımda iki tip ilişki çıktı. Bir tanesi üçüncü kişinin karşımızdaki kişinin eşi olduğu, nikahlı eşi olduğu ama bitmek üzere olan bir ilişki olduğu, bunun da uzun vadeye yayıldığı hakkında. Bir diğer grup ise, enerjinin yüksek olduğu grup ise üçüncü kişi var ilişkide. Bir evlilik değil bu ama bu üçüncü kişi sonradan araya girmiş olan, oldukça çekici olan, partnerimizin kafasını karıştıran, bizimle yani sizinle arasında gidip geldiği bir üçüncü kişi. Bakalım ne olacak akıbet? Bu ikilemin sonucunda sizden uzaklaşması ve birazcık daha o tarafa yaklaşması gibi bir durum söz konusu. Ve zaten sizin şüpheleriniz var ve bu şüphelerle ilgili sorgulamalarınızın sonucunda bunların doğru olduğunu görüyorsunuz. Yalnız birazcık sabır gerektiren bir durum. Yaklaşık birkaç hafta içerisinde bu kişiye yönelimin çok da mantıklı olmadığı, sizinle arasındaki duygusal etkileşimin, hukukun çok daha önemli olduğu bilincine vararak bir geri dönüş sizin kazanmanızla. Çünkü aradan çekilecek olan, gidecek olan, arkasını dönecek olan tarafsınız ve karşıdaki kişi bunun üçüncü kişinin değmeyecek biri olduğunu anlayıp geri dönmesi çok uzun vakit almayacak diyebilirim. Umarım uyumlanmışsınızdır, kendinizden ortak bir şeyler bulmuşsunuzdur. Daha sonrasında görüşmek üzere tekrar.